Merhabalar değerli dostlarım. Efendim hepinize hayırlı günler diliyorum. Hayırlı günleriniz, hayırlı aylarınız olsun benim güzel ama çok güzel dostlarım. Efendim her nereden beni izleme lütfunda bulunuyorsanız binlerce kere teşekkür ediyorum. Öncelikle alakanıza sonsuz teşekkürler ediyorum. Güzel mesajlarınıza yetişmem mümkün değil. Şimdi çok fazla talep var. Bunlara da yetişme... Siz çok gençsiniz. Ben size nasıl yetişeceğim bilmiyorum. Ama yetişmeye de çalışıyorum. Efendim kimi renklerin efendim etkilerini ister, kimi isimlerin etkileri, harflerin etkileri falan derken ben de size yeni yeni güzel kitaplardan güzel alıntılar yapmayı planlıyorum. Efendim şimdi Güneş Yay burcuna geçiş yaptı. Bugün 23 Kasım. Geciktim bir gün. Öteki videolar vardı biliyorsunuz. Yani dün 22 Kasım'da Güneş Yay burcunda parlıyor efendim. Yay burcu şimdi bilge, bilerek konuşan, daha pozitif, daha eğlenceli, daha efendim daha mutlu olabileceğimiz bir süreç başlıyor desem de efendim tabii ki akrepten daha iyi. Yani şimdi akrepte seyrindeydi. Şimdi yaya geçti. Akrepteyken neler söyledik? İşte dedik savaşlar olabilir, yer altında kaynaklar, efendim ne tüneller çıktı, ne savaşlar çıktı, ne ordular. Birçok işte hepimizin bildiği haberleri hepimiz izledik. Gizli saklı olan şeyleri şaşkınlıkla izledik. Bütün haberlerde, bütün dünyada, Türkiye'de, her yerde gizli ne kalmışsa insanlarla ilgili. Şimdi Yay burcu daha çok bilgeliğe, daha çok efendim enerjiye ama aması var. Şimdi yarın 23 Kasım fındık 23 Kasım'da Mars gezegeni de yayda efendim seyrine başlıyor. Bu videoyu yarın yapacağım ve size çok da fazla güzel şeyler anlatamam. Çünkü Mars'ı biliyorsunuz ateş, Yay burcu da bir ateş burcu. Burada tam da bir şeyler yoluna girmişken hani bir ateşkesler, şunlar bunlar falan, hani dünyada çok fazla ilgimizi çeken konular. Bunlarda biraz aksaklıklar yaşanabilir diye düşünüyorum. Öngörüm bu şekilde. Efendim Güneş hangi burçtan geçiyorsa orada bir oranın enerjisini alıyor ve oraya da olağanüstü kendi enerjisine enerji katıyor. Yani dedik ya eğlenceli, işte mizah gücü çok kuvvetli, Yay burcu şeydir. Bir de hakimi Jüpiter olduğu için efendim şanslar yükselir o süreçte. Aması var yarın o video. Şimdi efendim bütün burcun etkilerini sanki bize sunar bu güneş.
Yay döneminde neler olur? Akrebi anlattık önceki şeyde neler olduğunu. Şimdi yay simgesi işlerimiz, uğraşlarımız, buralarda yeni gelişmeler olur. Güzel mi? Güzel gelişmeler olur. Şimdi yine Güneş Yay burcundayken ne yapar? Bakın size şimdi tane tane anlatacağım. Yabancı ülkeler. Şimdi yay zodyakta 9. ev. Şimdi büyük şans evi dediği efendim Kızılderililerin. Burada ne oluyor? Yabancı ülkeler, yabancı diller, başka kültürler, başka insanlar, yeni insanlar, yeni kültürler. Efendim yeni kültürlerden, yabancı insanlardan ürkmeyelim, korkmayalım. Efendim hepsi insan diyelim ve başka dinlerle, ideolojilerle efendim birlikte yaşamamızı sağlar yay. Eğitimleri simgeler, eğitimlere yeni boyut kazandırır. Yay burcu insanları da değerli dostlarım yaşlandıkça, yaş aldıkça daha doğrusu efendim daha bilge, daha okur, daha yazar. Böyle Yay burcu bize bazı çok güzel yollar gösterebilir. Yepyeni başlangıçlar yaratır bu konularda. Efendim yeni eğitimlere başvurabiliriz mesela. Anlatabiliyor muyum? Yani bir dil öğrenmek, müzik öğrenmek, efendim hat sanatıyla uğraşmak, her şey sanata giren her şeyle mesela ilgilenebilirsiniz. Eğitim, öğretmenler gündemde olur efendim. Bu da çok önemli. Gezmek, görmek istediğiniz yerler, uzak yerler bu süreçte devreye girer. Nasıl devreye girer? Değerli dostlarım, yani o kadar zaman mesela ay görmedim görmedim şimdi bari gidip göreyim gibi bir şeyler olur. Yay burcu da, Yay burcu insanı da zaten aynen bu anlattığım gibidir. Eğlencelidir, neşelidir, pozitiftir, çağdaştır yani. Güneşin Yay burcu tranziti gerçekten de güzel gelir mi? Güzel gelir. Hem insanlığa hem dünyaya. Daha efendim barışçıl, daha bilge, daha işte konuşarak anlaşmak, daha olayları mizaha çevirerek ama aması yarın. Efendim burçlara etkisi neler olur bu güneşin koçlar için, sevgili koçların efendim 9. evinde seyrinde. Oraya ışık veriyor, oraya hayat veriyor. Şayet bir öğrenciyseniz bakın size son derece yardımcı. Efendim bakın yabancı dil, kurslar, efendim sınavları çok daha güzel efendim geçireceğiniz bir süreç olabilir bu süreç. Onun için yabancı ülkelerle olan diyaloğunuz, konuşmalarınız, bunu birkaç kere söyledim koçlar için zannedersem. Efendim değerli dostlarım bakın varsa böyle bir ilişkiniz yabancı ülkelerle beklediğiniz haberler gelebilir. Yani beklediğiniz haberler gelebilir. Hani uzun süredir bekliyordunuz ama şu süre içinde bu haberleri alabilirsiniz ve hızlanır bu haberler. Sevdikleriniz, sevdiğiniz insanlar, sevdiğiniz dostlar, arkadaşlar, akrabalar uzak yollardan efendim sizi ziyarete gelebilir. Burada ticari faaliyetlerde gerçekten de son derece başarılı olursunuz. İthalat, ihracat gibi, taşımacılık gibi. Ben birkaç gündür bayağı bir taşımacılığa önem veriyorum. Efendim sevgili boğalar, güzel boğalar, güzel arkadaşlarım. Efendim Asuman arkadaşımın küpeleri bunlar. Kendi bile unutmuştur ne zaman hediye ettiğini. Benim canım arkadaşım. O da bir boğa burcu. Dünyayı güzelleştiren güzel insanlardan bir tanesi. Dedim mi dedim. Peki. Şimdi efendim burada maddi konular gündemde olur. Maddi konular 8. ev. Yani eşle ilgili de bazı konular gündeme gelebilir. Yani eş, efendim akraba, alacak, verecek, nafaka, efendim vergi, sigorta, tazminat, bu tip şeyler. Gecikmiş şeyler de gelebilir. Efendim bankalar arası yanlış anlaşılan veya doğru anlaşılan veya kazandığınız bir konu, kazandığınız bir davalar olabilir. Efendim bu şeylerde planlarınız gayet güzel gelişir. İstediğiniz her şeyi elde etme süreci bu süreç. Özellikle dediğim gibi sigortalarla, efendim bu tip konularla, efendim Yay burcu bu arada yargıyı da simgeler. Yargıyla ilgili konularınız varsa, maddiyatla ilgili konularınız varsa bunlar da gündeme gelebilir değerli dostlarım. Efendim geldik sevgili ikizlere, Filizim ve Karuntim. Peki efendim şimdi burada kimlerle Ne kadar anlaşabiliriz? Ortaklıklar, eşler, ikili yaşadığınız insanlar. Şimdi efendim burada daha fazla odağınıza yerleşecek olan konular biraz zorlu. Yani nasıl biliyor musunuz? Hani zor anlaşıyorum veya anlaşabilecek miyim? Bu tip şeylerde bazı zorlamalar yaşayabilirsiniz. Hangi sebeple olursa olsun efendim bir şeylere uymak zorunda kalabilirsiniz. Hakikatler önünüze böyle altın tepside gelecek. Çünkü güneşin ikinci bir şeysi de, ikinci bir görevi de hakikatleri su yüzüne çıkartmak. Burada hakikatler su yüzüne çıktığı zaman orada işte belki biraz bocalayabilirsiniz. Ne yapmanız gerektiğini veya birlikte yapmanız gerektiğini. Acaba ben bundan yapabilir miyim? Bir siyasetçisiniz, bir efendim medya insanısınız. İşte bu partner size uygun mu? Bu arkadaş size olur mu? Bu ev arkadaşı size uygun mu? Yani buralarda bu zorlanmalar veya bu eş, evlenmek istiyorsunuz ve bu eş size uygun mu benim güzel dostlarım? Bunların dışında efendim çeşitli değişik konularda yeni, size gerekli olan, lazım olan eğitimler alabilirsiniz güzel dostlarım. Ne bileyim, belki yeni bir işiniz için yeni bazı konulara eğilmeniz gerekebilir. Bu yüzden de efendim bir uğraş verebilirsiniz. Geldik sevgili yengeçlere. Şimdi efendim burada Asu Mercan demeden olur mu? Olmaz. Peki. Şimdi burada şehirler arası işler uzak olabilir. Yani ülkeler arası da olabilir. Şehirler arası da olabilir. Güzel dostlarım. Bakın bir şeyleri taşımak, taşımacılık, ithalat, ihracat, efendim iş arkadaşları, uzak ülkelerle yeni bağlantılar, yeni efendim konular, yeni imzalar. Aman imzalara da dikkat ediyoruz. Her süreçte imzalara dikkat edin. Bazı biliyorsunuz büyük gezegenlerde şu anda retro halinde efendim sürpriz bir gelişme, olumsuz bir gelişme yaşanmasın. Bu tip faaliyetlerde son derece başarılı olacaksınız. Bir şeyler alma, bir şeyler satma, böyle diyelim.
Çok fazla sorumluluk var. Efendim işlerinizi ve malınızı, mülkünüzü genişletebilme zamanı. Yani yapacağınız işlerle, anlaşmalarla bir şeyleri yükseltebilirsiniz. Bir şeyleri efendim geliştirebilirsiniz değerli dostlarım. Efendim geldik sevgili aslanlara. Ormanların kralı. Benim güzel arkadaşım Ahu Tuğba. Yani bazen hani diyoruz ya işte ona boğa olmak yakışıyor, ona koç olmak yakışıyor. Vallahi Ahucuğum sana da aslan olmak yakışıyor. Dost, güzel, çok güzel. Allah nazarlardan saklasın. Süper de bir çocuk doğurdu. Süper de bir anne oldu. Süper de bir sanatçıydı. Efendim güzellerin fazla konusu konuşuluyor. Ne yapsa olay oluyor, konu oluyor. Güzel olmak da bazen başa dert. Uzatmıyorum. Kızıyorsunuz bana biliyorum. Ama kral mı kral, kraliçe mi kraliçe. Efendim yayla çok güzel anlaşan, güneşin yayda olması aslana da çok güzel efendim şey verir, güç verir. Ona değerine değer katar. 5. evde niye çocuklardan bahsettim? Yani bu tanıdığım, bildiğim, hepimizin tanıdığı bir kişilik olduğu için, değerli bir sanatçımız olduğu için. Efendim 5. ev çocukları simgeler. Hani hamilelik simgeler, çocukları simgeler, aşkı, meşki. Burada çocuklarla ilgili tüm hayatınızı sanki çocuklara bağlama süreci. Onların hobileri, onların güzel yaşaması için, onların efendim ne bileyim evlerinin dekorlarıyla, eşleriyle varsa tabii ki çocuklarınız yoksa kendinizden küçük olan efendim çocukları konuşabiliriz. Mesela kuzenler, yeğenler. Şimdi benim çocuğum yok ama ben bir sürü yeğenim var. Benim 107 tane yeğenim var. Hepsiyle sabah oturuyorum. Bir saat sadece onlarla mesajlaşıyorum. Efendim 5. ev çok güzel bir ev. Şöyle belki felsefi alanlara, daha felsefi konulara, daha insanlara yardımcı olan konulara eğilebilirsiniz. Onlara yardım etme ve bu size devamlı efendim döner. Belki yabancı dil kurslarına, yeni bir şeyler öğrenmeye efendim çok fazla ilgi gösterebilirsiniz. Sevgili Başaklara geldi sıra ve benim kardeşim Suha.
Dördüncü evinde zaten Başakların sabunları, parfümleri, ev dekorları, boyaları, halıları, o perdeleri bitmez. Gubar. Canım benim, o sensin işte. Hani ben miyim Yasemin abla? Sensin canım benim. Peki o zaman şöyle diyelim. Gerçekten de ev içinde çok güzel şeyler yapma ihtimali var. Uzun zamandır boyatmak istiyordunuz, şimdi boyatın. Dekoratör getirmek istiyorsunuz, şimdi yapabilirsiniz. Efendim taşınmak istiyorsunuz bir evden bir eve, şimdi tam da istediğiniz gibi bir ev bulabilirsiniz. Ailenizden birileri yollara çıkabilir, seyahatlere gidebilir, sevdiğiniz kişiler size gelebilirler veyahut da siz onlara gidebilirsiniz. Dördüncü ev aile ve yuvayla ilgili bir ev. Yani tamamen güneş ışınını o güzel parlak haline efendim kime? Evinize ve ailenize tutuyor. Burada okulla ilgili konular, eğitimle ilgili konular gelebilir. Belki yine ailenizden birileriyle ilgili, kuzenler, yeğenler, evlatlar, efendim ya da büyükleriniz, bilmiyorum. Hikayenize göre böyle okulla daha fazla haşır neşir, eğitimle daha fazla haşır neşir. Kendiniz de yakınlarınızda. Geldik sevgili terazilere. Efendim burada üçüncü ev kardeşler evi. Kardeşler, ondan sonra benim güzel yavrum efendim Zeynep'im. Burada o böyle saç seviyor diye Özlem Zeynep saçı kaldı adı. Ne yapalım? Öyle artık. İki gün başka şey yaparsak üçüncü gün yine dönüş yapıyoruz. Peki efendim. Özlemim Zeynep, yakın çevre. Yakın çevre ve efendim yakın çevreye çocuklar da giriyor ama daha çok kardeşler, komşular, daha çok komşular, çevre, iletişim evi. Yani iletişimde bayağı böyle bir hoş bir durum söz konusu. Güzel bir durum söz konusu. Yardım alıyorsunuz çevrenizden, medyadan, internetten, efendim telefonlarla bir işler yapabilirsiniz. Buralara ışık tutuyor. Şimdi başka ülkelerden birileri, bunlarla bir iletişim veya başka şehirler. Yani siz efendim Ankara'da bulunuyorsunuz, siz İzmir'de bulunuyorsunuz da efendim işte Ankara'dan birileriyle görüşüyorsunuz ve çok mutlu oluyorsunuz. Efendim üçüncü ev tamamen uluslararası medya, basın, yayın, iletişim, Söylemiştim değil mi size daha önce? Almanya'da yaşayan bir efendim Iraklı bir astrolog arkadaşım var. Annesi Alman. Bir gün dedi ki iletişim, hani bir yere gitmiyor kimse dedim, öyle yazıyorlar bana. Aa dedi bak iletişim yani bir spor pabuç alsa kendine, bir ayakkabı alsa bu da dedi iletişimle ilgili. Yani onu giyip yürümüyor mu? İşte o da yani yürümek de bir iletişim. Belki bu süreçte yürüyüşe başlayacaksınız. Yeni kendinize yeni kışlık bir şeyler alacaksınız falan. Çok aslında benim tuhafıma gitmişti ama doğru da olabilir. Böyle de bir bilgi var. Bilgiyi yaymak. Şimdi bilgi öğrenirsiniz. Yaymak bilgelik. Bilgelik gücünüzü artırır. Sevgili teraziler, denge insanısınız. Teraziler her dem efendim böyle bir şey yaparlar. Böyle bir öğretme hevesi vardır bir şeyleri. Hani bir televizyoncuysa hemen bir şeyler söyler. Bu böyle değil şöyledir der. Mesela kendine saklamaz, bilgiyi yayar. Sizin de bu süreçte bilgiyi yayma süreciniz. Geldik sevgili akreplere. Benim üçüzlerim, güzel kahramanlarım, efendim yavrularım, canlarım ve Rajam ve Günce. Efendim ikinci ev. Güneş ikinci evi parlatıyor. Maddi konulara ışık getiriyor. Büyüme, genişleme. Nelerden maddi imkanlar sağlayabilirim? Daha çok efendim verimli olmak için, daha çok kazanabilmek için vereceğiniz uğraşlar. Bunlar gerçekten çok ama çok önemli güzel dostlarım. Efendim bir şeyleri daha fazla ne bileyim ben, belki bir öğrencisiniz, daha fazla para biriktirmek için gayret gösterirsiniz. Efendim daha pragmatik davranıp işte isteyeceğiniz şeyleri 10 gün sonra isteyeceğiniz şeyi şimdi isteyebilirsiniz. Yani bu güneşin ışınları sizi aydınlığı sizi para kazanmaya iter açıkçası. Yani maddi olarak genişlemek için birçok şeyi hayatınızda yerini değiştirebilirsiniz. Veya düşüncelerinizi değiştirebilirsiniz. Efendim iş fırsatları doğabilir. İkinci ev ailedir de ayrıca. Yani aileden, yurt dışından, efendim aile içinden bazı kazançlar. İşte ne bileyim ben eş olabilir, anne olabilir, baba olabilir, çocuklar olabilir, yaşınız buna müsaitse. Böyle bir durum söz konusu.
Geldik yaylara. Sevgili yaylar ve Berrin. Ama demeyin isim işte. Ne yapayım ama arkadaşlarımı söylemeden olur mu? Ne yapayım yani şimdi? O kadar bana destek veriyorlar ama. Herkes versin. Bir desteğim de İsviçre'den var. Nil. Nilay. Evet. Peki. Şimdi birinci evinizde doğuyor güneş. Nelere? Sizi şimdi güneş vurdu bana mesela. Yayım ben. Parlatıyor. Işıldatıyor sizi. Çok güzel. Yani hem iş hayatınızda hem sosyal hayatınızda. Efendim hedeflerinize koşarak, koşar adımlarla neredeyse gidiyorsunuz. Şimdi hani böyle adelelerini gösterirler ya, böyle adelelerinizi çok zor, gösterir gibi bir haldesiniz. Efendim her şeyi, kendinizle ilgili olan her şeye çok fazla önem veriyorsunuz. Çok fazla önem vereceksiniz bu süreçte. Her şeyine, kaşına, gözüne, saçına, elbisesine, giyimine, kuşamına, hayatına, iş konularına, akrabalarına, her şeye, her şeye, arkadaşlarına. Evet ve de hız kazanacak. Yarınki video ile birlikte birbirine harmanlayacaksınız ona göre. Çünkü hepsi bunların Yay burcunda birleşiyor. Efendim geldik sevgili oğlaklara ve Ali Bey. Bizim yüzümüz ne zaman gülecek Yasemin abla? Efendim burada 12. evde. Ruhsal alana giriyor. Hafiften bir içeriden içeriden bir efendim kıskançlık tohumları. Bunlara işaret ediyor. Ufkunuz da bu arada genişliyor yalnız. İnzivaya çekilmek istiyorsunuz. Ufkunuz hem genişliyor hem inziva. Yani ben inzivadayken düşünmek istiyorum bir şeyleri. Peki ruhumuzu, psikolojimizi, iç dünyamızı, efendim diğer insanlarla olan bağlarımız, tanımadığımız gizli düşmanlar, bizden nefret eden kişiler. Ama siz ruhunuzu geliştirmek, güzelleştirmek, tekamüle doğru gitmek için elinizden gelen her şeyi yapıyorsunuz. Buna da güneş sebep oluyor. Yeni deneyimler nasıl? Efendim yoga, meditasyon, zikir, namaz, bunların hepsi zihnimizi durduran, ruhumuzda yepyeni ufuklar açan konular. Efendim ruhsal anlamda çok değerli, çok kıymetli bir zaman dilimi.
Bunu bilmemizde fayda var. 12. ev geçişleri şöyle bir şeylere odaklanma, hazırlanma. Hazırladıktan sonra hani daha sonra her şey birinci evde cereyan edecek ya. Peki orada ne yapıyoruz? Biz hazır olmuş oluyoruz. Yani dil öğrenmemiz gerekiyorsa bu süreçte öğrenelim. Bir şeyler yapmamız gerekiyorsa bu süreçte. Ne zamanki sıra kendimize geldiğinde ve ortalığa çıkacağımız zaman bu şeyler elimizde bizim hazır olması gerekiyor. Zaten de astroloji bunlar için önemli. Beklemekte fayda var bu süreçte. Yani şimdi 12. evde güneş varken veya başka bir gezegenler varken çok da fazla size şans getirmez. Yani bir şeylere başlamakta hiç de yarar maalesef yok güzel dostlarım. Efendim geldik sevgili kovalara. Sevgili kovalar, efendim 11. ev. Çok ama çok zengin bir ev burası. Şaban Beyciğim. Yani arkadaşlar, çevre, efendim Şef Mehmet'i unuttum. Can. Peki şimdi iş arkadaşlarınızda çok güzel işler, başarılı çalışmalar. Efendim böyle grup olmanın neşesi, mutluluğu. Şimdi bir de yay burcu var ya işin içinde. Yay, kova, bunlar birbirlerine çok uyarlar. Biri hava, biri ateş. Çok ama çok güzel. Efendim bulunduğunuz yerde çok fazla mutlu olma zamanı, sosyal faaliyetler gündemde. Sosyal çevrenin getirdiği mutluluklar söz konusu. Mutlusunuz. Güneş bir olaya katılabilirsiniz. Ne bileyim mesela diyelim bir sanatçısınız. Bir turneye katılabilirsiniz. Diyelim ki bir siyasetçisiniz. Efendim böyle diğer diğer gezebilirsiniz. Gönüllü hayır cemiyetleri, efendim ne bileyim ben cemaatler, cemiyetler, hayırlı işler için kovalar öyledir ama. Neme lazım? Efendim bu tip yerlerde bulunabilirsiniz ve de takdir toplarsınız. Balıklara geldi sıra efendim. Benim güzel dostlarım, güzel arkadaşlarım. Akvaryumdaki bütün kardeşlerim, Nur yoldaşım, Hülya'm, eşim ve de ben tabii ki bendeniz efendim 10. ev kariyer evinde parlıyor efendim güneş. Kariyer, statü, iş.
Daha fazla çalışacağımız bir süreç, daha fazla bazı konuları tekrar eğilip tekrar gündeme getirmek, tekrar fazla fazla verin sorumluluk verin. Efendim 10. ev kuralları, otoriteyi ve kanunları, bunlara uymamız gereken bir süreç olduğunu efendim Yay burcu da hukukla ilgili. Şimdi kanun ve hukuk uymadığımız takdirde cezamız büyük olur mu? Olur. Efendim yargıya düşer mi olaylar? Düşer. Hani şanslıydık biz? Tamam ama siz kanunlara uymadınız. Hani kanunlara herkes uymaz mı? Arabayı yanlış yere park ettin. Yine bir aksilik çıkabilir ve de bu da kanunla ilgili yani neticede. Polis gelir ve ceza yazar. <clears throat> Efendim burada resmi işler, evrak, rakamlar, belgeler, devlet daireleri, devletle olan işler gündemde olabilir. Efendim bu güneşin yapacağı konular bu kadar. Bundan fazlası da can sağlığı. Ben bu arada yavrum Terazi Burcu Tevfik'imi unuttum. Benim minicik bir bahçem var. Efendim kendisi peyzaj mimarı ve çok beni derin takipçim. Efendim tüm terazilere, tüm burçlara, tüm dünyaya hayırlı uğurlu olsun inşallah. Ve de en kısa sürede de efendim şu Gazze'de ateşkes olsun. Bebeler, evlatlar efendim hayırlara, bu güneş hayırlara vesile olsun. Arkadan o Mars geliyor ama ne yapalım efendim? Allah büyüktür. Allah'a emanet olun güzel dostlarım. Hoşça kalın efendim.